Merhaba Murat Tesisat takipçileri. Bugün Eryaman bölgesindeyiz. Lale Kent sitesindeyiz. Sitemizde bir su kaçağı tespiti için geldik. Kaçağımızın yeri tam nokta olarak burası çıktı. Şu dirseğin iç noktasından şuradan kaçırıyor. Şimdi onu da size göstereceğim. Durduruyorum. Evet. Gördüğünüz gibi şurada kaçağımız iç dirsek şurada. Bu neden kaynaklanıyor? Aşırı basınç ve aşırı sıcak kullanmaktan kaynaklanıyor. Tesisat bir ısınıyor, bir soğuyor. Ondan sonra şeyden de kaynaklanıyor tabii.
Şu salondan geldi, salondan.
Müşteri usta hatasından çok fazla ısıtıyorlar kaynak yaparken.
Ana oradan çıkıyor ya.
Ondan da kaynaklanıyor. Evet. Bak gördüğünüz gibi su kaçak tespitimiz nokta olarak tespit edildi.
Ay.
Tamiratı da yapılacak. Biz daha önce bu dairede şurada da bir kaçak tespit etmiştik. Şimdi burayı tespit ettik. Evet, tamir ve onarımını yaptık. Arızalı parçamızı çıkarttık. Gördüğünüz gibi şu dirseğin iç noktasından şuradan kaçırıyordu. Tabi bunu gözle görmemiz mümkün değil. Ama muhtemelen şuradaki kaynak aşırı ısıtmadan kaynaklanıyor bunlar. Sonrasında deforme oluyor böyle.
O şey suyunun derecesi kaç olması lazım?
45-50 arası iyi. 45'te kalıyor genelde. Sizinki de öyleydi zaten.
Hmm.
Evet. Buradaydı. Şurada. Dirseğimizi tamiratını yaptık. İçerisine suyu verdik. 2.45'lik dirsekle burayı hallettik. Tek parke söktük. Aslında biz şu kadar alanda sökmüştük ama tamirat için tek bu parkeyi kaldırmamız gerekti. Burası aynı zamanda bir boru. Teflonlu boru. Gördüğünüz gibi. Bunu da ayrıca soymamız gerekti. Özel bir aparatıyla. Evet, Murat Tesisat 0539 666 42 48'den siz de kırmadan su kaçak tespiti tıkalı gider kanal işlemleri için bizi arayabilirsiniz.